Cihan arabasından indi, elinde silah vardı.
Sen ağasın ama bu topraklardaki diğer insanlar gibi hükmüne razı olacaksın.
Bunu daha önce yapmadığım için o kadar pişmanım ki.
Ben aşiretim. Ben töreyim. Bana silah çekemezsin.
Sen bunu çoktan hak ettin Cihan. Bu oğlumla karım için. Bu da Muharrem ve Mesude için.
Abi! Abi!
Ağam çıkıyor.
Geçmiş olsun ağam.
Geçmiş olsun. Ağam nasılsın?
Geçmiş olsun ağam.
Sağ ol baba. Sıla iyi mi?
İyi ağam, merak etmeyesin.
Tahkikat sonuçlanana kadar şehir dışına çıkmazsanız iyi olur.
Tabii çıkmaz.
Boran Ağa'yı savcılığa götürdüler.
Götürsünler, tıksınlar içeri. Orada teker teker ailesinin ölüm haberini alacak. Bakalım o zaman ne yapacak Boran'a.
Ağam, sana bir diyeceğim vardır. Bu Celil bir şeyler karıştırıyor galiba. Biraz önce telefonda biriyle konuşuyordu.
Ee?
Kiminle konuştuğunu anlayamadım ama pek heyecanlandı. Sonra onu dinlediğimi fark edince eli ayağı birbirine dolandı.
Güzel. Peşinden ayrılma. Gözün üstünde olsun. Bu Şivan'la abayın da arkasında bir adam takın. Boran'ın attığı her adımdan haberim olacak.
Doktor bey, durum nedir? Oğlum nasıl?
Bakın zor bir ameliyat oldu. Ama merak etmeyin, ameliyat başarılıydı, iyi geçti.
İyileşecek, değil mi?
Bir süre bekleyeceğiz.
Ne demek bu? Nasıl? Oğlum, ha?
Onu bir süre yoğun bakımda tutmamız gerekecek.
İyileşecek ama, değil mi?
Bakın kesin bir şey söyleyemem. Elimizden geleni yaptık. Ama hala hayati tehlikesi var. Durumu önümüzdeki birkaç gün içerisinde netlik kazanır. Üzgünüm ama şu anda beklemekten başka çaremiz yok. Geçmiş olsun.
Afiyet olsun ağam.
Sağ ol kızım.
Aa, Boran'dan bir haber var mı? Hapse atacaklar değil mi? Benim sözümü dinleseydiniz bunların hiçbiri gelmezdi başımıza. Bunların hepsi o uğursuz Sıla'nın yüzünden.
Başlama yine.
Oğlumu ateşler dertler içerisine koydu gitti. Bunda sizin de suçunuz var. Göz yumduğunuz için.
Hiç kimsenin bir şeye göz yumduğu yok. Karışma sen. Her şeyin bir zamanı var.
Hoş gelmişsin ağam.
Sağ olasın. Sağ ol. Sağ ol. Sağ olasın. Sağ ol.
Ha, böyle buyur ağam.